Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eFootball 2025'te Galatasaray Beşiktaş maçını simüle edeceğiz. Arkadaşlar, ben kendime Galatasaray'ı seçeceğim. Rakibe de Beşiktaş'ı seçeceğim. Arkadaşlar, siz hangi takımlısınız? Yoruma yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup videoya like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bizim ilk 11'imiz böyle. Rakibin ilk 11'i de böyle. Hemen ayarları yapalım. Önce bir 5 dakika olsun, çok uzun sürmesin videomuzda. Evet arkadaşlar, şimdi maça geçiyoruz. Bakalım kim kazanacak. Evet. Victor Osimhen maça başladı. Lucas Torreira verdi arabasını Osimhen. Osimhen kaleciyle baş başa. Osimhen, Mert Günok kurtardı. Mert Günok güzel bir kurtarışla golü önledi arkadaşlar. Çok iyi bir kurtarıştı. Şimdi Mertens. Mertens güzel bir çizdik. Torreira rovaşata vurdu dışarı. Çok iyi bir rovaşata vurdu da biraz havadan vurdu. Dışarı gitti arkadaşlar. Şimdi Emirhan Topçu, Gedson Fernandes verdi Semih Kılıçsoy. Abdülkerim aldı. Abdülkerim verdi Osimhen'e. Osimhen karşı karşıya. Osimhen atamadı. Seken top Barış dışarı. Galatasaray çok etkili geliyor ama golü bir türlü vuramıyor. Şimdi Felix Uduokhai, Masuaku, Al Musrati, Rafa Silva, Gedson Fernandes, Svensson. Svensson verdi maçını Rashica. Rashica, Lucas Torreira aldı. Osimhen. Osimhen karşısında El Musrati var. Osimhen çekti. Barış Alper'e attı. Barış Alper'den orta gelemedi. Barış Alper yeni aldı. Orta. Mertens. Dries Mertens Galatasaray'ın ilk golünü atıyor. Dries Mertens dakika 18'de attığı golle Galatasaray'ı 1-0 öne geçiriyor. Şimdi Oxlade-Chamberlain, Rafa Silva, Kaan Ayhan uzaklaştırdı. Ta Mert Günok'a kadar gitti top. Mert Günok Svensson'a uzun yolladı. Milot Rashica verdi Rafa Silva. Rafa Silva'dan Felix Uduokhai. Arthur Masuaku. Yunus Akgün baskıyla aldı topu. Yunus Akgün Osimhen'i düşündü ama Kötü attı. Masuaku bir hata yaptı. Top taca gitti. Taç Galatasaray'ın. Evet, şimdi Salah'ı kullandı Yunus Akgün. Yunus Akgün'ün ortası. Barış. Mert Günok. Kolay bir top oluyor onun için. Şimdi Mert Günok uzun oynadı. Davinson Sanchez engelledi. Abdülkerim Mertens'e attı. Mertens. Mertens Yunus Akgün'e. Yunus Akgün kontrol edemedi topu. Taca çıktı. Şimdi Masuaku kullanıyor taç atısını. Felix Uduokhai. Emirhan Topçu. Gedson Fernandes. Semih Kılıçsoy'a oynadı. O da Oxlade-Chamberlain'e. Top Masuaku'da. Salah'ı verdi Yunus'a. Yunus en köşeye Barış'ı düşündü ama Svensson aldı topu. Gedson Fernandes. Semih Kılıçsoy verdi Oxlade-Chamberlain. Oxlade-Chamberlain geçti. Verdi Masuaku. Masuaku. Masuaku geçti rakibini bir orta. Abdülkerim'den müdahale geliyor. Ortayı engelledi Abdülkerim. Şimdi Oxlade-Chamberlain önü boş. Oxlade-Chamberlain dışarı attı. Oxlade-Chamberlain çok iyi vurdu ama dışarı attı. İlk yarı bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıya geçelim hızlıca. Evet. Felix Uduokhai. Al Musrati. Gedson Fernandes. Barış Alper Svensson'dan almaya çalıştı, alamadı. Şimdi Rafa Silva verdi Rashica. Rashica. Emirhan Topçu. Gedson Fernandes verdi Felix Uduokhai. Masuaku. Masuaku verdi Semih Kılıçsoy. Oxlade-Chamberlain. Verdi Masuaku'ya güzel bir pas. Masuaku Salah'ı aldı. Mertens şimdi. Osimhen. Osimhen koşuyor. Emirhan Topçu araya girdi derken karambol oldu. Osimhen'in önünde kaldı top. Osimhen. Svensson'dan müdahale geliyor. Svensson engelledi topu. Engellemeseydi 2-0 olabilirdi arkadaşlar. Şimdi taç Beşiktaş'ın. Beşiktaş kullandı tacı. Al Musrati derken Mertens aldı. Mertens Osimhen'e. Osimhen alamadan Emirhan Topçu çok iyi bir müdahale yaptı.
Şimdi Oxlade-Chamberlain. Sallai. Sallai. Kaptırdı topu Oxlade-Chamberlain, Semih Kılıçsoy. Abdülkerim'den müdahale geliyor şimdi. Osimhen koşuyor ama yetişemedi topa. Lucas Torreira. Lucas Torreira. Rafa Silva. Verdi Semih. O da Rashica'yı gördü ama offside. Offside. Beşiktaş offside'a takılıyor. İsmail Jakobs. Geri döndü Muslera'ya. Muslera'dan pas yeniden İsmail Jakobs'a. İsmail Jakobs. İsmail Jakobs şimdi Onur Bulut aldı. Semih Kılıçsoy. Semih Kılıçsoy. Abdülkerim aldı bu sefer de. Semih. Jakobs müthiş bir geçiş Semih'i. Jakobs hızını kullanmak istedi ama kullanamadı. Mertens. Mertens verdi Osimhen. Osimhen. Osimhen Yunus Akgün'e. Yunus Akgün. Kaan Ayhan'a. Kaan Ayhan atamadı. Şimdi Torreira. Sallai. Sallai geçti Masuaku'yu. Orta. Kaleye yöneldi Mert Günok. Mert Günok. Kaleye yönelen topu rahatça eline aldı. Evet, şimdi Bahtiyar Zayrettinov derken maç bitti. Galatasaray maçı 1-0 kazandı. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.